Gel.
Nerede polis karakolu? Geliyorum.
Baba.
Efendim kızım, neredesin aşkım?
Çocuğum gelsene polis karakoluna.
Kızım senin polis karakolunda ne işin var? Tutukladılar mı seni?
Baba çatıdayım, çatı.
Bakkaliye yazıyor.
Bakkal yazıyor.
Kızım bu ne?
Aa!
Aa, kar yağmış buralara.
Ayağım kırıldı.
<laughs> Neredesin kız? Bu musun sen?
Evet, bu küçük ayağım.
Küçük Nisa mi? <laughs>
Baba bana dondurma, dondurma, dondurma.
Tamam gel hadi bakalım dondurmacıya gidelim.
Gel.
Dondurmacı nerede burada? Burada ben dondurmacı mondurmacı görmedim he.
Ben de.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bunu manava götüreceğim. Anam ice cream diyor.
Evet, az.
Wow, kasanın öbür tarafına geçebiliyoruz mu? Burada ne? Bu ne?
Dondurmacıyım ben. Ben dondurmacı.
Aa, ben de dondurmacı oldum.
Ben dondurmacı.
Gel abi gel, dondurmaya gel. Gel abi gel abi gel abi. Gel, register diyorum.
Ben hangisini alayım?
Evet buyurun efendim, buyurun efendim. Hemen bilgisayara siparişlerinizi giriyorum.
Alamıyorum.
2 tane portakallı, 2 tane mandalinli. Başka ne istiyorsunuz? 2 tane muzlu verelim efendim. Ne dersiniz?
Olur. Bakın bende kaç tane var.
Evet, salatalık.
1 bu.
<laughs> Turşulu dondurma yapıyorum şu anda ben, biliyor musun?
2 bu. Bak bende kaç tane var.
Turşulu dondurma ister misin?
Ay! Pardon. Bak bende kaç tane var. 1 bu.
Ha?
2 bu.
Wow.
3 bu. 4 bu. 5 bu.
Wow.
Bu kadar aldım ben.
5 çeşit dondurma mı aldın sen?
Amca. Amca.
Şimdi ben bilgisayar başından çekildim.
Amca. Ya baba ne şaka yapıyoruz biz ya?
<laughs> Gel bakalım, nereden aldın? Oo. Şu mavi şeyli olan dondurma neli oluyor? Şimdi en baştan say bakayım bana.
Sen bunun adını baksana.
Çikolata yazıyor.
Adı neymiş?
Bak en soldan başlayalım istersen.
Çikolatalı.
Bak çikolatalı,
Tamam. Çikolatalı. Vanilyalı.
vanilyalı.
Evet.
Ondan sonra
Gökkuşağlı.
birthday cake, bubble gum.
Evet. Bu mu? Bu mu börek?
Evet, mint chip diye en sondaki.
Bubblegum. Evet. Çip.
Bu mint chip dediği herhalde şeyli mi oluyor acaba arkadaşlar? Bunu bilen var mı?
Ben.
Bu neli oluyor? Kivili mi?
Kivi, evet kivili.
Wow, şeyi merak ettim Nisa, bir tadına baktım.
Tadı çok güzel baba.
Çok güzel, çok güzel babacığım.
Baba evimize gidelim ama evimiz yokmuş gibi davranmayalım ya.
Bubble boom alıyorum bir tane, bir tane. Tamam, bir tane de bubble boom alalım gidelim, olur mu?
Oha ha. Hadi evime gidelim. Evimize, evimize, evimize.
Dur, benim kafamda niye dondurmacı işareti var hala?
Evet. Şurada dondurmacı işaret. Yukarıda bir şey var ya, onu tıkla.
Şuna tekrar tıklayınca gitmiyor mu?
Dondurmacıdan çıkmak ister misin diyor. Ondan tıkla. Dur bak. Göster.
Nerede, göster bakalım, göster bakalım.
Dur bak. Şuraya.
Ah be, görmemişim bebeğim.
Aa, lan lan.
Tamam bir kere basacağım. 30 kere değil kız, dur.
Olmuyor.
Mahvettin ya. Kocaman parmaklarım var.
<laughs>
Çık diyor bak buradan.
Hayır yani fırıncı küreği gibi parmaklarım var gelmiş burada artistlik yapıyorsun. Hadi gel bakalım evimizi ev yapalım.
Hadi gel.
Evi nereye yapıyoruz?
Ama evimiz yokmuş gibi davranmayalım. Ev yapmayalım. Evimiz olsun.
Nasıl olacak peki?
Aldık ya.
Şapşuya bak. Hani nerede?
Ev aldık ya.
Dağ başında mı aldın kız? Hani nerede, göster bana şapşik.
Burada.
Hani dağın başında ev almış Nisan'ım. Sen karşıya mı yapıyorsun? Nereye yapıyorsun?
Anlamadım ki.
Ben buraya
Ben de bug oldu. Baba ben de bug oldu.
bak olmadı. Oraya Nisa Kaya diyor. Bak burası boş diyor. Ben buraya bir tane şöyle güzel bir şey yapayım mı?
12 almışsın. 12 ha ha. 12 mi bu?
Hangisini yapsak acaba arkadaş ya? Bilemedim ya.
Oradaki şey olan var ya. Dur ben göstereyim.
Bu apartman binasını yapamıyor muyuz?
Dur yapabiliyoruz da hangisini alalım biliyor musun bu?
<clears throat> Tamam o zaman.
En güzeli.
Oha, çok hızlı bir şekilde oluyor kız. Bu nasıl bir oyun?
Evet. Pembeye boyat, pembeye boyat evini.
Oha!
Baba evini pembeye boyat.
Evimi. <laughs> Nasıl yapacağım bunu peki?
Tepede var ya.
Aa, buradan mı?
Evet orada pembe.
Aa, çok iyi lan.
Pembe yap ama kapalı pembe. Kapalı.
Aa, yaptım hadi o zaman. Tamam. Şimdi pembeyi seçtim.
Kapalı olmadı ki.
Nasıl ya?
Olmadı.
Tamam, pembeyi seçtim.
Öyle değil ki. Ya bu yanlış yere yapıyorsun.
Ha, aşağıya mı yapacağım?
Evet.
Al yapıyorum. Al olmuyor işte. Al.
Ha oldu. Ben de oldu.
Aha. Wow.
Baba.
Oo, çok iyi lan.
Baba bye bye.
Evin diğer dekorlarını nasıl yapacağım? Diğer duvarlarını falan yapmak istiyorum mesela.
Ne? Ne?
Duvarlarını, camlarını falan da yapmak istiyorum.
Yaptık ya.
Camları mı kapattım ben şimdi? Aa, bir dakika.
Evet canım.
Perdeleri, tenteleri kapatıyor.
Evet.
Bu tenteleri açıyor. Bir dakika, evin duvarı muvarı ne renk olsun?
Pembe. Pembe.
Mavi.
Pembe.
Ev işareti. Mavi olsun diyor.
Pembe.
Kızım yapamıyorum, yapamıyorum. Şakasına söylüyorum, hemen de ciddiye alıyor ya. Gel bakayım evi sana gezdireyim. Ya da gel gel. Gel.
Benim evim yok.
Evsiz mi kaldın? Vah vah garibim benim. Gel sana bakayım şu dolap.
Pay pay pay.
Burası neresi? Wash hands.
Baba bu bebek işaretini açsana.
Evet gel, ellerimizi yıkayacağız. Gel gel.
Bana izin al. O da arkadaşı yap beni.
Nasıl yapıyoruz?
Yap. Üstüme tıkla.
Neredesin ki? Pire gibisin ya. Lavabonun içine girmişsin.
<laughs> Şimdi orada o da arkadaşı çıkacak.
Tıkladım. Kızım bir kaçma pire şeyi gibi. Dur bir he. Allah Allah. Seçemedim. Kız çık lavabonun içinden.
Dur ben tıklayayım bir kere.
Dur dur lavabonun içinden çık ha.
O da arkadaşı yap.
Bu mu? Tamam.
O da arkadaşı.
Hadi bakalım. Gel ellerini yıka pislik. Ellerini temizle. Çabuk. Heh. Pis pis ellerime dokun, evime dokunma benim.
Temizleyemiyorum.
Tamam mı?
Dur tam şurada lavabo var.
Malikane nasıl 10 numara?
Baba boyum yetişmiyor, yardım et.
Nereye düştü? Tuvaletin deliğine mi düştü?
Ya.
<laughs>
Yıkayamıyorum. Ben de oldu, ben yıkayamıyorum.
Wash hands diyorum. Ben anlamadım. Çünkü boyun çok kısa ya, belki ondandır. <laughs> Ya.
Ben de oldu.
Ha. Bir dakika, şu teras mı burası?
Ay evimize bir girdi.
Kız nasıl girdik?
Ya anne girdi evimize. Anne.
Kış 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 kış. Nasıl kilitleyeceğim?
Anne.
Kız gir içeri, kapıyı kilitleyeyim.
Anne.
Kız her gördüğün kadına anne deme kız, gel buraya. Kızım nereye kaçıyorsun? O senin annen değil, gel buraya.
Kim lan bu?
Kız her gördüğün anne sanıyorsun kız.
Lan bu Azerbaycan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her gördüğün annesi sanıyor gariban. Gel buraya gel ya. Gel kız buraya.
Benim annem nerede?
Kız senin peşinde koşmaktan bıktım. Gir içeri çabuk.
Annem işe mi gitti?
Gir içeri. Evet. Şimdi içeri girdin mi? Ha? Gir de kapıyı bir üstüne kapatayım da bir çıkamam, tamam mı?
Bu bebek şeyini açsana baba.
<laughs>
Bebek şeyini aç.
Bebek nesi kız?
Şurada bebek şeysi var ya. Buna bas.
O ne?
Bebeğe bas ve okey de. Okey. Okey.
Hangisi geldi bakayım?
Ver, ver.